Sevgi Selim Yemek kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üzüm asma yaprağının nasıl kışlık saklanacağını göreceğiz. Bunun için üç dört yöntemim var. Bunları e, sizlere göstermek istiyorum. İlk önce en kolay olan iki yöntemle başlıyoruz. Öncelikle ben e, toplamış olduğumuz asma yapraklarını bu şekilde üst üste diziyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde üst üste diziyorum ve gelişi güzel bu şekilde yerleştiriyorum. Şimdi e, en kolay yöntem olan dipfrizde e, yapacağımız yöntemi göstermek istiyorum. Bir peçeteyi alıyoruz. Bunun üzerine bu şekilde diziyoruz. Gelişi güzel diziyoruz arkadaşlar. Ama e, şu kenarlarını şu şekilde katlayacağız ve saracağız. Bakın şu şekilde saracağız. İnanın bunları kışın difrizden çıkardığımız zaman taze yaprak almış gibi e, o kadar taze ve lezzetli duracak. Şimdi bunu bu şekilde sarmış olduğumuz, bakın buraları da kapandı arkadaşlar. Bunu bir buzdolabı poşetinde şu şekilde saklayacağız. Bir tane daha yapalım. Gelişi güzel yapraklarımızı bu şekilde yerleştiriyoruz. Bu kadar yeterli. Şuralarını sararak kapanmasını önlüyoruz. Sarmamızı sarar gibi arkadaşlar. Sonra bunu bu şekilde katlayarak uca kadar gideceğiz. Bakın bu yöntem e, kış için en kolay yöntem arkadaşlar. Kışın buradan aldığımız e, asma yapraklarını bir e, kabın, geniş kabın içine koyduğumuzda bunu e, kaynar su döküp üzerine bir beş dakika beklettik mi sarılmaya hazır olacak. Bunu bu şekilde e, torbamızı dolduracak kadar yapıp dipfrizde Bekletebiliriz. Birinci yöntemimiz bu. İkinci yöntemimiz arkadaşlar, bildiğimiz su şişesi ya da işte içecek şişelerinden herhangi biri olabilir. Yalnız bu plastik olması gerekiyor. Difrize koyduğumuz için patlamaması lazım. Şimdi buradan e, almış olduğumuz, bakın bu şekilde sarıyoruz arkadaşlar. İçine atıyoruz. Bu ben küçük şişede gösteriyorum. İsteyen istediği şişede yapabilir. Yani daha büyükte de olabilir, sorun olmaz. Bunu bu şekilde sarıyorum arkadaşlar. Ve ben şöyle bir küçük olduğu için kepçe sapıyla bastıracağım arkadaşlar. Siz oklava yardımıyla da büyük şişelere yapabilirsiniz. İnanın bunu da kışın şişeyi şuradan kestiğiniz zaman, boşalttığınızda aynı şekilde bunu da e, sıcak suyla beklettiğiniz zaman beş dakika, sıcak değil daha doğrusu kaynamış suyla beklettiğimizde inanın çok lezzetli, sanki bahçeden yeni toplanmış gibi tazecik kullanacağız. Bayağı yaprak alıyor arkadaşlar. Küçük göründüğüne bakmayın. Tek tek yaparsanız daha kolay kullanırsınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç hava bırakmadık. Gayet güzel bir şekilde tek tek sararak doldurdum. Kışın buradan çıkarıp bir kaba koyacağız bunları ve kaynar suyu üzerine boşaltıp beş dakika bekletmemiz yeterli. Ondan sonra da zeytinyağlı dolmalarımızı sarmaya hazır olacak. Evet, son bir tane daha koyalım. Bununla tamam olacak. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunun püf noktasını veriyorum size. Bunu bu şekilde doldurduktan sonra e, difrize koyacağız ama şu şekilde içinde hava varsa havasını çıkarıp kapağını kapatıyoruz ve kışın afiyetle yiyoruz. İkinci yöntemimiz buydu arkadaşlar.
Arkadaşlar, kışlık asma yaprağı hazırlamanın başka bir yöntemine geçtik. Şimdi bu da haşlama yoluyla e, tuzsuz olacak arkadaşlar. Suyumuz kaynayacak. Ben bir kavanoz için şu an e, hazırlık yaptım. Daha büyük kaplarda daha fazla yapabiliriz. Şimdi kaynayan suyumuz, tuz falan yok içinde kesinlikle. Bunları bir e, e, kavanoza yetecek kadar ben bu şekilde suyun içinde yavaş yavaş kaynatmaya başlayacağım arkadaşlar. Şöyle suyun içine basıyoruz. Bu yöntemi de çok güzel ve çok kolay. İnanın yaprakta ne bir erime ne de bir bozulma oluyor. Bunu da vakumlayacağız kavanozları. Bu vakumun e, şeyle e, etkisiyle bozulma olmayacak. Çok e, güzel, hiç koku falan olmayan bir yöntem. Bunlar tuzlanmadan yapılıyor arkadaşlar. Bakın. Ve e, inanın bir kavanozdan gayet fazla bir e, asma çıkıyor. İstediğimiz kadar koyabiliyoruz. Bu şekilde kaynamaya başlayacak. Biraz daha koyalım, eksik gelmesin. Çevirerek, altını üstüne çevirerek her tarafının aynı eşitlikte renk değiştirmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Evet, kaynamaya başladı. Ben bir maşa yardımıyla bunu yapmayı daha kolay buldum. Bu yöntem daha kolay. Eliniz yanmadan bu şekilde maşayla yapabilirsiniz. Sıcak sıcak içine koyacağız arkadaşlar. Elinizin yanmaması için bir maşayla daha kolay bir şekilde yapıyoruz. Bu şekilde basıyoruz arkadaşlar. Üzerine dolduruyoruz. Ocağımızın altı yanıyor arkadaşlar. Kapatmıyoruz. İşlem bitene kadar kapatmıyoruz. Kendi suyunu kendisi ayarlamış oldu şişemizde. Buna bu kadar yeter. Fazla basmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi bir peçete yardımıyla kavanozumuzun etrafını siliyoruz.
Kapağımızın içini de siliyoruz peçeteyle arkadaşlar. Bu şekilde suyu yeterli geldi. Eğer suyu yeterli gelmezse siz e, üzerine su da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bu şekilde sıkıştıracağım. Arkadaşlar, asma yaprağımız e, şu an şişede, e, kavanozumuzda hazır, sıcak bir şekilde. Bunu ağzını sıkıca kapattık. Ters çeviriyoruz ve üzerine kapatıp yirmi dört saat böyle bekledikten sonra kilerimizi alıyoruz. Kışın da afiyetle yiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, üzüm asmasının diğer bir e, kışlık hazırlanma yöntemi ise tuzlanarak yapacağız. Eskiden zaten bu yöntemi daha çok e, büyüklerimiz kullanıyormuş. Bunun da lezzeti kendi içinde daha farklıdır arkadaşlar. Yapraklarımızı hazırladıktan sonra şöyle yerleştiriyoruz ve buna kaynamış su ekliyoruz arkadaşlar. Her yerine kaynatmıyoruz. Kaynamış su ekliyoruz ama suyumuzda yine tuz yok arkadaşlar. Buna da tuz koymuyoruz. Tuzu az sonra salamura yaparken koyacağız. Buna da salamura yöntemi diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir on dakika beklemesi yeterli oluyor. Bakın yapraklarımızın rengi zaten kendiliğinden değişti. Sıcak su değiştirdi rengini. Arkadaşlar, rengi değişen yapraklarımızın alt taraflarının da rengi değişsin diye içlerine su girmesini sağlıyoruz ve bu şekilde bekliyoruz. Bakın rengi nasıl değişti. Üzerini kapatmaya gerek yok. Arzu ediyorsanız kapatabilirsiniz ama on dakikada rengini değiştirecek. Bakın altı da aynı şekilde olmaya başladı. Bu şekilde on dakika bekletelim. Evet arkadaşlar, on on beş dakika bekletmiş olduğumuz salamura yapraklarımızı biraz soğutursak daha rahat şişelere doldururuz. Ellerimiz yanmaz. Şimdi böyle bölüm bölüm alıyoruz. Bakın iç tarafı elimize gelecek şekilde. Kalın tuzumuzu da şöyle alalım. Bir tatlı kaşığı koyduktan sonra şu şekilde sarıp bunu kavanozun dibine yerleştiriyoruz. Arkadaşlar bunu siz isterseniz beş kiloluk kaplara da yapabilirsiniz. Ben hani az e, miktarda göstermek istiyorum.
Çok kolay. Buna bir şey olmaz arkadaşlar. Bu şekilde içinde tuzu kalacak. Ee, kışın bunu açtığımızda biraz e, suda bekleteceğiz arkadaşlar. Tuzu çıksın diye. Yoksa bu şekilde yaparsak e, zeytinyağlımız çok tuzlu olur. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde iç e, yaprakların uçlarını tuza koyduğumuzda erime olmayacaktır. Bu şekilde diziyoruz. Bakın. Elimizin ulaşamadığı yere de şu şekilde yardımcı oluyoruz. Tuzu fazla koymaya korkmayın. Tuzlu olacak diye de korkmayın. Tuz bunun koruyucusu olduğu için bir şey olmaz. Nasıl olsa kullanmadan önce soğuk suda bekleteceğiz. Yapraklarımız da tazecik, dalından yeni koparılmış. Arkadaşlar, emeğimize sevgi katmayı unutmayalım. Güzel sevgiyle yaptığımız yemeklerin lezzetini alalım. Arkadaşlar, bu şekilde e, doldurduk kavanozumuzu. İçlerini hep sararak gayet de güzel oldu. Bakın neredeyse kendi su verdi ama ben e, üzerine çıkacak kadar su koyacağım. Koymadan önce sadece bir tatlı kaşığı daha kaya tuzu koyuyorum. Ve üzerine kaynamış su koyuyorum. Kapağını sıkıca kapatıyorum ve bunu da kışlık olarak saklıyoruz arkadaşlar. Bakın gayet güzel oldu. Yaptığımız üç yöntem de burada arkadaşlar. dört yöntem de burada. Dördünün de ayrı bir lezzeti olacak. En kolay hangisi size geliyorsa onu yapmanızı tavsiye ederim. Sevgiyle kalın, afiyet olsun.